Duyuyor musun dedi. Kızımı kaçırdılar dedi. Kimse yardıma gelmedi. Yavrumu yanımdan aldılar. Cariyem bu deyip götürdüler. Hür olan bir insanı köle yaptılar. Oysa burası İbrahim peygamberin şehri diye geldik biz. Burası içinde Kabe vardır. İbrahim peygamber karısı Hacer'i ve oğlu İsmail'i hiç kimsenin olmadığı kuru çölün ortasına bırakıp, korkmadan bırakıp gitmişti. İbrahim onları sana emanet etmişti. Allah'ım beni bu kadar insanın içinde kızımı kaçırdılar, kimse bana yardım etmedi. Oysa bura harem toprakları değil mi ey Kabe'nin Rabbi Allah? Madem bura harem topraklarıdır, benim kızımı nasıl kaçırdılar? Bu şehirde İbrahim'in kanını taşıyan kimse kalmamış ya Rabbi. Bu şehri uğursuz